Burada değerli kardeşlerim, değerli genç kardeşlerim tekrar selamun aleyküm diyorum. Hazreti Musa'nın gerçekten saraydaki yetişmesinin hikmetlerini birinci bölümde ele almıştık. Şimdi sarayda yetişti ama başına bir olay geliyor. Bu olay çok önemli. Burada çok mühim bir ders var. O da şudur. Bir Kıpti ile, yani karşı kavimden o dönemde İsrailoğlu arasındaki bir kavgaya şahit oluyor ve o kavgada karşı kendi kavminden olan kimse yardım istiyor ondan. O da yardım etmek maksadıyla olaya müdahil oluyor. Karşı tarafa tabi yumruk vuruyor. Tabi kazara adam ölü veriyor. Tabi bu olay üzerine Musa peygamberin sarayda başı çok büyük belaya giriyor. Bu beraberinde hatta onu öldürme kararı bile alınacak kadar, demek ki anlaşılan şu ki o öldürülen kişi sarayda mühim bir mevkiye mensup birisi ki böyle bir karar alınıyor. Tabi ikinci gün tekrar aynı şey oluyor ama bu sefer Musa peygamber daha dikkatli davranıyor ve sonuçta saraydan kaçmak durumunda kalıyor. Ve dolayısıyla yönünü Medyen'e çeviriyor. Tabi bunun nasıl olduğu Kur'an'da Medyen'deki süreci de anlatılıyor. Medyen'e dönüşü aslında Medyen'de bir nevi anlayabildiğimiz kadarıyla Hz. Musa'nın bir eğitim sürecinden geçişi olarak değerlendirilebilir. Medyen'e gidip bir nevi orada salih bir kul, ki rivayetler onun Şuayb peygamber olduğunu söylüyor. Salih bir kulun nezaretinde eğitim almış oluyor. Onun damadı oluyor. Belli bir süre kalıyor. Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor detaylarıyla ve ondan sonra da artık belli anlaştığı süreyi doldurunca geriye dönüyor. Artık yeniden memleketine dönmeye karar veriyor. Ailesini alarak yolda büyük bir olayla karşılaşıyor. Bu hepinizin malumudur. Ve Musa peygamber döndüğü zaman yolda Tur Dağı'nda bir ateş görüyor ve oraya doğru zaten soğuk bir gece, ısınma ihtiyacı var, hanımı vesaire ailesi üşüyor ve oraya doğru gittiğinde o çok ulvi ile görüşme ile karşı karşıya kalıyor. Orada Allah ona sesleniyor ve kendisine ben senin Rabbinim diyor, Allah benim diyor, beni dinle diyor ve orada ilk mükalemesi ve peygamberlik görevi kendisine veriliyor. İzheb ila firavne, git Firavun'a. İnneha tega, innehu tega ayetinde muhakkak ki o azdı. İşte buradan anlıyoruz ki Hazreti Musa peygamber peygamberlik görevi Belli aşamalardan sonra Medyen dönüşü kendisine verilmiş oluyor. Değerli kardeşlerim, burada çok önemli bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Hz. Musa'ya bu görev verildiği zaman Hz. Musa bu görevi yerine getirmek için Allah'tan kardeşi Harun'u yardımcı olarak kendisine istiyor. Bunu Kur'an-ı Kerim ayetlerinde de görüyoruz. Vec'alli vezire min ehli. Ehlimden vezir olarak bana kardeşimi ver. Harun'e ehi. Kardeşim Harun'u ver diyor. Evet ve Allah da bu duasını kabul ediyor ve abi kardeş davet yolunda mücadeleye giriyorlar. Şimdi burada Firavun ve sistemini aslında tanımamız gerekiyor. Şimdi görev verildi, kardeşini yardıma istedi. Buradan şunu anlıyoruz, bütün peygamberler mutlaka yardımcı aramışlardır. Mutlaka bir ekip kurmuşlardır. Davalarını yayabilmek için bir kadro oluşturmuşlardır. Bunu İsa peygamberde havarilerle beraber görüyoruz. Ashab-ı Kehf'te görüyoruz. Hazreti Musa'da Hazreti Harun'la beraber görüyoruz. Hazreti İbrahim'de Hazreti Lut'la beraber görüyoruz. Hazreti Peygamber'i de ashabıyla beraber görüyoruz. Peygamberlerin ilk yaptığı iş kendilerine yardımcı aramaktır. Kadro inşa etmektir. Çünkü kadro olmadan harekette verim alması, çok istenilen başarıyı temin etmesi çok kolay olmayacaktır. Burada Firavun ve sistemini tanımamız gerekiyor. Firavun ve sistemi nasıl bir sistem? Firavun ve sistemi bir defa tarihte görülmüş belki de en zalim, en zulümde en zirve bir sistem. Bir defa Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresi 5. ayette halkı fırkalara ayıran bir sistem, parçalara ayıran bir sistem olarak ifade ediliyor. Bunu Kasas suresi 5. ayette görüyoruz. Bunu tabii güncelleyeceğiz birazdan. Bugün de bütün firavuni sistemlerin temel karakteristiklerini ele alacağız. Yani firavuni sistemler halkları fırkalara ayıran sistemlerdir. Çünkü ayakta kalmaları için bölünmüş, parçalanmış bir bütünlük oluşturmayan parçalı yığınlara ihtiyacı var. Hatta her parçayı birbiriyle vuruşturarak kendi sistemini ayakta tutma politikası, Firavun'un da politikası ve aslında tarih boyunca bütün firavunların politikasıdır bu. İkincisi halkı küçümsemesidir. Ayette de ifade edildiği gibi halkı küçümsüyor, halk da ona itaat etti. Çünkü o kavim fasık bir kavimdi diyor ayette. Burası gerçekten enteresandır. Yani genellikle firavuni sistemlerde firavun yani zalim yöneticiler halkları bir nevi aptal yerine koyarlar. Yani onların Efendim özgürlüklerine el koyarlar, sömürürler açık açık ama buna rağmen halk hala ona itaat eder, ona övgüler düzer. Bu genellikle işte Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre burada sadece Firavun'un sistemi değil, ona tabi olan halkın da aynı şekilde Firavun'dan farklı olmayıp fasık olduğu, günahkar olduğu ifade ediliyor. Yani halk da Firavun kadar suçlu. Çünkü bu aptallığı kendisini aptal yerine koyan bir yönetime bu kadar tezahürat, bu kadar samimi niyetlerle itaat etmeleri onların da günahkar olduklarını gösteriyor. Firavun ve sisteminin ele alınmasında bir diğer nokta da Firavun'un yönetim sisteminin bir takım ayakları olmasıdır. Bu ayakları doğru tanımamız gerekiyor. Birincisi, Firavun sisteminde hamam var. Mesela bugün bütün sistemlerde aynı şey vardır. Bunları hepsini ele alalım. Haman var, Karun var, sihirbazlar var, ordusu var ve bir de din adamı var. Bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de Firavun sistemini tanımlarken anlatılıyor. Haman aslında Firavun'un sağ kolu yönetimde, ikinci adam yönetimde, ikinci adam olarak görülebilir. Karun ise sermayenin başı, yani kapitalist, en büyük kapitalist, toplumun sermaye kaynaklarının başında olan adam. Üçüncü olarak onun askeri var, askeriyesi var, ordusu var kendisine itaat eden. Dördüncü olarak da din adamı var ve bir de sihirbazları var. Bu 4-5 ayak üzerinde Firavun sistemi Kur'an-ı Kerim'de ifade ediliyor, anlatılıyor. Her bir ayak bir sistemin mütemmim bir cüzü, tamamlayıcı bir unsuru. Ve şunu güncel olarak anlatalım değerli genç kardeşlerim. Tarih boyunca da bütün Firavun'un sistemleri mutlaka bu 4-5 ayağı var ola gelmiştir. Yani kendisine idame ettirebilmek için, ömürlü kılmak için bu 4-5 ayak her zaman var ola gelmiştir. Nedir? Tekrar hatırlayalım. Firavun'un sistemin, yönetimin başını Firavun efendim ve onun yakın adamı Haman ve aynı zamanda şunu da hatırlatayım, bir de meclisi var. Meclisi var. Buna Kur'an-ı Kerim mele diye tabir ediyor. Melesi var, istişare de ediyor onlarla. Yani bir nevi parlamentosu, bugünkü tabirle parlamentosu var. Karun var, sermaye sahipleri ve sihirbazları var. Ve bununla beraber, sihirbazlarla beraber neyi var? Din adamı var, din sınıfı var. Bununla alakalı bir iki nokta hatırlatayım. Belam'ı Baur adı verilen bir zat rivayetler anlatıyor. O dönemde gayet salih bilinen birisi, duaları müstecap birisi. Fakat Hz. Musa ortaya çıktığında Belam-ı Baura'nın aslında Musa peygambere tabi olması gerekirken Firavun sisteminin yanına geçtiği ve Firavun'un yanında tavır aldığı tarih Rivayetlerden öğreniyoruz. Dolayısıyla Firavun'un bir nevi diyanet, dinle alakalı yönetimde rol oynayan bir figür olarak karşımıza çıkıyor Belam. Ve dolayısıyla ne yapıyoruz? Musa Aleyhisselam'ın mücadele verdiği Firavun sisteminin bütün ayakları toparlarsak bir bürokrasisi var, meclisi var, ordusu var, efendim kapitalist sınıf var, yani sermaye sınıfı var, din adamları var, sihirbazları var. Sihirbazlar da daha çok algı ile Firavun'un sistemine meşruiyet kazandırıyor. Yani algı nedir? İnsanlara olağanüstü şeyleri gerçekmiş gibi göstererek insanları ne yapıyor? Bakın Firavun'un sihirbazlarının üzerinden Firavun sisteminin büyüklüğünü, kudretini, gücünü gösteriyorlar. Değerli genç kardeşim, bütün bu ayaklar bugün de var. Tarih boyunca oldu, bugün de aynı şekilde her Firavun'un sistemin bu ayaklarını görebilirsiniz. Mutlaka ayakta kalabilmesi için onun bir bürokrasisi, bir meclisi, efendim askeri unsuru, dayandığı askeri ordusu, aynı zamanda bir dini, diyaneti, yani dini bir yönetici sınıfı ve sihirbazları, yani algı operatörleri olması gerekiyor. Bugün biliyorsunuz ki bu algı operatörlüğünü medya üzerinden yapıyor dönemin bugünün küresel ve yerel firavunları. Algıyı özellikle medya ve sinema, müzik üzerinden yapıyor. Yani insanların zihinlerine mevcut halin güzel olduğu, doğru olduğu, en güzel hayatın bu olduğu şeklinde bir ne yapıyorlar? Bir yanılsama, bir aldatma, bir algı yapıyorlar ve insanları Allah'tan uzaklaştırıyorlar. İşte burada Hz. Musa Aleyhisselam'ın mücadelesi, işte bütün bu unsurlarıyla karşısında duran Firavun sistemine karşı hakkı ve tevhidi anlatmak üzere görevlendiriliyor. Sadece yanında kardeşi var. İki kişiye karşı kocaman, devasa, milyonluk ordular olan bir Firavun sistemi var. İşte burada Allah-u Teala'nın nasıl yardım ettiği, nasıl onu önünü açtığı, Firavun sistemini nasıl rezil ettiği, hakkın nasıl hakim kıldığını işte biz Musa Aleyhisselam kıssasında öğreniyoruz. Bu açıdan Musa Aleyhisselam kıssasında detaylar var. En çok zaten Musa peygamberden bahsediliyor. Bunun altını çizelim. Ve dolayısıyla şuraya gelmiş oluyoruz. Musa peygamber Allah izheb ila firavne innehu tega. Firavun'a git, o azdı.
Şeklinde emir veriyor. Ve Hazreti Musa doğruca ne yapıyor? Kardeşiyle beraber saraya gidiyor. Hakkı, tevhidi açıklamak için. Ve ona ilk anlattığı şey Firavun'a, ayrıca şunu da unutmayalım, yumuşak söz söyleyin. Kavli leyyin üzere. Bakın, tarihin en zalim adamına, Hazreti Peygamber, Hazreti Musa'ya, en zalim, en jenosit yapıcı, en katil adamına bile davette yumuşaklığı Allah ona ne yapıyor? Öğretiyor, emrediyor. Kavli leyyin üzere. Bugün özellikle davetçilerin başarısızlıklarına sebebi de bir tanesi de budur. Üslup yanlışlıkları ne yapıyor? Davetin içeriğine olan güveni ortadan kalkmasına sebebiyet veriyor. En zalime bile bu kadar yumuşak davranılıyorsa insanların geneli hiçbir zaman Firavun'un zulmüne ulaşacak kadar değildir. Geneli böyle değildir. Mümkün olduğu kadar yumuşak bir üslupla davetin yapılması lazım. Ve Hz. Musa ona, yani Firavun ve etbaına hakkı, tevhidi, Allah'ın büyüklüğünü, rububiyetini ve uluhiyetini ona ilan ediyor, anlatıyor. Yumuşak bir üslupla onun tek ilah olduğunu söylüyor. Ve burada Firavun'un tepkisi gerçekten çok enteresan. Firavun Hazreti Musa'nın bu tebligatına karşı, gerçekten önce alaya alıyor, dalga geçiyor, ondan sonra tehdit ediyor, geçmişiyle mesajı çarpıtıyor. Hatta bir ayette Musa peygambere benden başka ilah edinirsen seni diyor zindana atarım diyor. Bakın burada ilah kelimesinin anlamı ortaya çıkıyor. Yani ilah kelimesi bilindik anlamıyla sadece yaratıcı anlamına gelmiyor. Yaratan, yöneten, hükmeden anlamlarını da içeren bir anlam içeriği vardır. İlah kelimesinin Musa Aleyhisselam'ın getirdiği mesajın bütün özellikleriyle egemenliğin Allah'a ait olduğu mesajını, hakikatını Musa peygamber ilan ediyor. Bu Firavun ve hanedanının kendi egemenlik kurgusuna ters düştüğü için olmaz öyle şey diyor Hazreti Musa'ya. Burada ilah benim diyor. Benden başka ilah edinirsen seni zindana atarım diyor. Yani tevhid mesajına karşı Firavun ve ekibinin verdiği cevap hayır hayır asla, sakın ha, burada ilah Firavun'dur, sakın başka bir ilaha yönelme şeklinde tehditlerle karşı karşıya kalıyor Hazreti Musa. Burada da bir noktalı virgül koyalım, sonra 3. bölüme Allah izin verirse geçelim efendim.